Arkadaşlar bu benim dombik babam. Arkadaşlar şimdi dombik yani göbekten dolayı bakın.
Ne baba?
Heh, arkadaşlar şimdi babam size evde kalmayla korona virüsüyle ilgili bir şeyler söyleyecek.
Karı yollamış, ben de yollayayım ki.
Arkadaşlar, kendinizi, önce kendinizi, daha sonra sevdiklerinizi seviyorsanız ve onların sağlıklı kalmasını istiyorsanız mümkün oldukça evde kalın ve sokağa çıkmayın. Çıksanız dahi eğer varsa mutlaka maskenizi takın, eldivenlerinizi takın, sağlığınıza dikkat edin. Ama gene de evden çıkmamaya gayret gösterin. Önemli ihtiyaçlarınız haricinde dışarıya çıkmayın. Kendi sağlığınızı kendiniz koruyun. Sevdiklerinizi koruyun. Hepinize iyi akşamlar.
Peki şey ee, bu ka, ee, Halil Bey, peki şu ka, kapanma olayları ne diyorsunuz? Kahve kapanmasına falan ne diyorsunuz?
İnsan sağlığı için, Türkiye'miz için, Türkiye'de yaşayan insanlar için eğer gerekliyse ve gerekli olduğu için kapandı.
Peki bu eldiven ve ee, maske için ne düşünüyorsunuz?
O da insanların sağlığı için gerekli. Doğru bir hareket.
Peki bir şey söylemek ister misiniz?
Hepinize iyi akşamlar.
Arkadaşlar görüşürüz ve abone olmayı beğenmeyi unutmayın.